Bilgilendiriciden Lezzetli Tarifler kanalı takipçilerine kucak dolusu sevgi ve selamlar olsun. Evet sevgili dostlar, yine enfes bir tarifle karşınızdayım. Şimdi bu enfes tarifimizin tüm yapım aşamalarına buyurun birlikte geçelim. Yapacak, yiyecek olanlara da şimdiden sağlıkla afiyet olsun. Keyifli seyirler diliyorum. Evet, yeni tarifimizin hamurunu yoğurmaya başlarken bir çay bardağı ılık sütümüzü aldık. Bir bardak da ılık suyumuzu aldık arkadaşlar. Evet, yarım çay bardağı da sıvı yağımız var. 3 tatlı kaşığı toz şeker. 1 tatlı kaşığı da instant kuru maya. Şimdi çırpalım bunları iyice. Mayamız ve şekerimiz eriyinceye kadar karıştıralım. Evet arkadaşlar, çırpma işlemi tamamlandı. Mayamız ve şekerimiz iyice eridi. Şimdi unumuzu dahil etmeye başlıyoruz. Bir miktar unumuzdan aldık. Bir tatlı kaşığı tuzum var. Onu da dahil ettim. Şimdi yoğurmaya başlıyorum. Ve unumuzu peyderpey alıyoruz. Yumuşak bir hamur olacak. Evet arkadaşlar, hamurumuz oluşmak üzere. Hamurumuzu yumuşak, ele yapışmayan bir hamur oluncaya kadar yoğuruyoruz. Yani bir 4-5 dakika kadar yoğursak kafi gelecektir ki zaten onu hissedersiniz. Evet, hamurumuz oluştu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ele yapışmayan güzel yumuşacık bir hamur oldu. Ve ben 3,5 su bardağı un kullandım. Onu da belirtmiş olayım. Şimdi üzerini kapatıyorum. Mayalanmasını bekliyoruz. Evet, hamurumuz kafi derecede mayalandı. Gördüğünüz gibi gayet güzel oldu. Şimdi tezgahımıza bir miktar un serpip hamurumuzu alalım. Evet, aldık. Biraz yoğuruyoruz.
Havasını aldırıyoruz. Evet arkadaşlar, hamurumuzu 6 eşit parçaya bölüyoruz. Bezelerimizi oluşturduğumuzda eğer biri diğerinden küçükse onu dengeleyebiliriz. Evet, bezelerimi hazırladım. Şimdi açmaya başlıyorum. Tezgahıma biraz un serptim. Bezemin üzerine de biraz aldım. Şimdi açmaya başladım. Hamurum çok güzel, çok rahat açılıyor. Evet, şimdi oklavayla açmaya başladım arkadaşlar. Unutmayalım, un serpiyoruz ilk etapta. Tezgahımıza bir miktar un alıyoruz. Bezemizin üzerine de un alıyoruz. Unla ve oklavayla açıyoruz. Aşırı inceltmiyoruz. İşte bu miktar evet kafidir. Şimdi dörde keseceğiz. Bir ortadan kesiyoruz. Evet, dörde kestik. Şimdi işlemimiz, ister sivri ucundan başlayın, ister diğer taraftan, aynı işlem. Evet, işlem bu arkadaşlar. Ortadan onu birleştirdik. Tekrar iki ucu bir araya getirip iç malzemem, onu söyleyeyim. Beyaz peynir ve maydanoz. Evet, budur arkadaşlar. İşlem bu. Bir daha diğerini de yapalım.
Sonra yağlı kağıt serdiğim tepsime yerleştireceğim. Evet, oldukça basit ve oldu. Evet. Evet. Bir de sivri uçtan gelelim. Evet, ortadan sıkıştırdık. Ve peynirli iç harcımızdan aldık. İşlem aynı. Sonuç aynı yani arkadaşlar. Tüm bezelerimizi aynı şekilde yapıyoruz. Evet arkadaşlar, bitti. Üzerini kapatacağım. Mayalanmaya bırakacağım. Tepsi mayasını bekliyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tepsi mayamız geldi. Şimdi bir yumurta sarısı, bir yemek kaşığı da sütü iyice karıştıralım. Evet arkadaşlar, sürüyoruz. Yumurta sarısı ve süt karışımını. Ama bunu sürmeden önce fırınımızı 180 dereceye ayarlayıp sonra sürmeye başlıyoruz. Çünkü bu arada fırınımızın ısınması gerekiyor. Önceden ısıtılmış fırında pişiriyoruz. Çok kolay ve çok lezzetli bir poğaça. Evet, yumurta sarısı sürme işlemini bitirdik. Evet, ben biraz haşhaş döküyorum. İster dökebilirsiniz, ister dökmeyebilirsiniz. Veya çörek otu da dökebilirsiniz. Ama haşhaş buna hakikaten çok yakışıyor. Evet, şimdi fırınımıza gönderiyoruz. Ve fırından çıktı. Gördüğünüz gibi çok güzel pişti. Tekrar etmek istiyorum. 180 derece alt üst ayarda pişiriyoruz arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi harika. Şöyle çok sıcak ama şöyle açacağım. Evet. Şöyle ayrılıyor, görüyorsunuz. Düşürdüm elimden. Bu şekilde evet yapacak yiyecek olanlara sağlıkla afiyet olsun. Keyfiniz hep yerinde olsun. Bizi izlemeye devam edin. Yeni tariflerimizden haberiniz olsun.